Sevgili seyirciler, tereyağı ve çiçek yağıyla üzeri yağlandı. Cevizi ortada. 350 gram kadayıf tam büyük bir fırın kabına denk geliyor sevgili seyirciler. Bu ölçüde eğer fırın tepsisinde yaparsanız 400 gram yeterli gelir. 400 gram kadayıfçıdan kadayıf aldığınız zaman içerisine bir su bardağı ceviz verdiniz miydi ince doğradıktan sonra yarısını serpiyoruz. Cevizi ortada, kalanların üstüne serpme usulü böyle gönderdikten sonra tereyağı ve çiçek yağını tavada eritiyor. Üstüne serpiştiriyoruz. Şimdi fırına göndereceğim. 180 derece krema diyorum efendim. Kremasına geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hep yemeklerimizi besmeleyle hazırlayalım ki yiyenlere inşallah şifa olsun. 1 litre sütü tencerenin içerisine döktük. Şimdi bir su bardağı toz şeker veriyorum üzerine. Şekeri çoktur diyen varsa seyircilerimizden bir çay bardağına düşürebilirler. Ama herkesin tercihine bağlı. Biraz seçenekler sunmak istiyorum çünkü. 2 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı nişasta sevgili seyirciler. Buraya bir paket vanilya soğukken hepsini ekledim. Bir tek geriye ne kaldı? Efendim labnesi kaldı. Bir tek labneyi sona ayırıyoruz. Kremamız piştikten sonra üzerine.
Bunun üstüne mi dökeceksiniz usta?
Tabii üzerine gelecek.
Güllaç gibi şey olacak böyle.
Yani şimdi şöyle düşünün.
Değişik bir şey. Ben hiç yemedim kremalı.
Altta kadayıf tatlısı. Üzerinde tarçınlı, üzerine tarçın serpilmiş krema olacak böyle. Yumuşacık. O labne var ya böyle damağa yapışıyor böyle.
Tabii ben bugün dedim ya oruç hiç bize şu ana kadar bana dokunmadı diye, böyle fazla yemekle uğraşınca insan bir
Yo yo dokunmaz. Hiç merak etmeyin. <laughs> Yok yok, biz sevabınızı artıracağız. Hiç merak etmeyin.
oh.
Gönderiyorum fırına sevgili seyirciler.
<laughs> Gönder ustam.
180 derecelik ısıtılmış fırına gidiyor tatlımız. Çıkıyorum yola. Kameraman arkadaşım Mustafa da çıktı. O, tam fırında buluşacağız inşallah. Evet, fırına gidiyoruz. Tereyağının kokusu da geldi sevgili seyirciler. Bismillahirrahmanirrahim. Fırının orta katı diyeceğim. Orta katın bir altında kalmış ama problem yok. Zeminden daha iyi kızarır. Sıkıntı yok. Orta katta olur. Bir kademe altı da olabilir. Şimdi efendim kremayı pişiriyorum.